Dolap sevenler, hepinize sevgiler, saygılar. Yine yeniden kısa bir videoda karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Trendyol'dan, Esti'den altı adet buzdolabı dolap içi düzenleyici organizer diye satın aldık. Bu aralar bunlar pek rövanşta dostlar. Bu organizerleri bayağı satıyorlar. Faydası var mı? Oluyor. Vallahi ben baştan söyleyeyim, faydasını gördüm. Normalde teknedeki kırk beş litre büro tipi buzdolabını aldım. on iki volt çalışıyor. Tanıtımını yapmıştım size. Ha, orada bir verim göremedim. Aktaracağım video devamında. Ama evdekine baktım. Evdeki küçük buzdolabında da büyük buzdolabında da işe yaradı. Şimdi özellikleri vereyim. on altı çarpı otuz çarpı on altı santim. Totalde yedi nokta altmış sekiz litre diyormuş. Az değil. Sanırım bu üçünün tutarı olsa gerek diye düşündüm. Yok, tek olabilir. Eyvallah. Yani yükseklik on altı, genişlik on altı, uzunluk diyelim otuz santim diyelim. Buzdolabının raflarına konulan meyve ve sebzeleri düzenler. Ürünleri ayrı ayrı yerleştirmenizi sağlar. Hakikaten öyle yapıyor. Tasarımı meyve ve sebzeler için idealdir. Yüksek yapısıyla çok sayıda meyve ve sebze alır. Yan yana koyarak buzdolabınızda yer tasarrufu sağlayabilirsiniz demiş. Tezgah üstü ve mutfak dolaplarını düzenlemek için uygundur. B P E ve zararlı materyal içermeyen plastikten üretilmiştir. Umarım öyledir. Açıklamalar böyle oluyor hep ama tabii firmada üretici bir firma değil. O da gidip başka yerden alıyor. Umarım dostlar birbirimizi severiz. Umarım birbirimize yapmış olduğumuz ürünler hormonsuz olur, kimyasalı az olur, değil mi? Zararsız olur diyeyim. Hadi bakalım, ürünler geldi, uzatmayayım. Neye benziyor hep beraber görelim.
Evet, organizatörler elimize sorunsuzca ulaştı. Bir kutu içinde, karton kutu içinde göndermişler. Bakın şöyle göstereyim. Plastik fileli bir sistem yapmışlar. altı adet. Birazdan ne yapacağım, nerede kullandığımı göstereceğim. Şöyle yanlamasını da göstereyim. Evet. Fena değil. Çok yumuşak diyemem plastiğine. Çok sert de diyemem. Alt kısımları biraz yumuşak ama olsun. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Hadi hep beraber bakalım nerede kullandık, ne yaptık beraber görelim. Öncelikle buzdolabımızda kullandık. Siemens bir buzdolabı. Daha önce tanıtımını yapmıştık. üç tane rahatlıkla yan yana sığdı. Şöyle bir görüntü vereyim. En azından ne yaptık? Kategorilere ayırdık. Limonları ayrı bir bölüme, havuçlarımızı ayrı bir bölüm, domateslerimizi ayrı bir bölüm. Bu şekilde bir yer kaplaması oldu ki şöyle arkaya gidiyor. Fakat Siemens'te tam ortadaki arkaya gitmiyor çünkü orada bir panel var.
Şu şekilde bir görünüm kazandı. Derli toplu oldu mu? Oldu. Fena değil. İşimizi görür mü? Görür. Hadi şimdi ne yapalım? Daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz bir otomobil, tekne için, otomobil için, karavan için bir buzdolabı vardı. Bir de onu da kullandık. Orada sizlere gösterip acizane amatörce yorumlarımızı aktaralım.
Tekne için aldığımız taşınabilir buzdolabında denedik. Daha önce tanıtımını yapmıştık, tekrarlıyorum. O videoyu izleyebilirsiniz. Çift kapılıya dikey bir şekilde maalesef gördüğünüz gibi olmadı. Bu çift kapaklı olduğu için, ama tek kapaklara yan şekilde, bakayım yan iki tane sığar gibi gözüküyor. Hadi bakalım bir de büro tipi buzdolabında deneyelim. Sonra da videoyu sonlandıralım.
Mini buzdolabı büro tipine bir deneyelim. Evet ya, bunu da görmüş olduğunuz gibi içine giriyor ama alt kademenin, yani şu orta kısımdan alt almanız gerekiyor. Gerçi bir ortada da belki olabilir. Evet dostlar, bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. Kısa bir video oldu ama alacak olanlar için faydalı olabilir. Bir videoya geçtik, yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.